Şimdi burada kozalak şurubu yapıyoruz. Öncelikle sizler de hoş geldiniz. Kozalak şurubunun mucidi diyeyim, yani başlangıç aşaması eşimdir. Yani onun için birinci bir gün bir internette diyeyim böyle kozalakla ilgili bir video izlemiş. Dedi bana söyledi, biz bu kozalağı yapabilir miyiz? Dedim sen yapmak istersen ben toplarım. Buralarda kesim sahaları vardı. Oradan gittik kozalaklar topladık işte bu şekilde. İlk önce bir deneme aşaması yaptık. Geçen yıl işte Temmuz'un 20'si falandı. O zamanlar bir de bende öksürük vardı. Böyle gece kalktım mı yattım mıydı? Aşırı bir öksürüyordum. Eşim bana suyu zor yetiştiriyordu. Nefes nefese kalıyor. Yani nefes alamıyordum bırak. Şimdi kozalağı hanıma dedim birinci ben bir deneyeyim. Eğer biz fayda görürsek vatandaşlar isteyenlere dedik yaparız şifa niyetine, ilaç niyetine. Şimdi kullandım 15 gün falan, bu öksürüğüm olmaz oldu. Şimdi öksürük olmaz oldu. Dedik lan bu daha iyi. Şimdi affedersin balgam çıkmaya başladı. Balgam atıyorum. Kendimi daha nefes alıyor hissettim. Eşime dedim sen benim doktorum olmuşsun. <laughs> Şimdi eşim de bunu dedi, o zaman bu işi biz biraz daha ilerletelim. Baba işte annesine gönderdik, anneme verdik, ablama verdik, çevremizdeki insanlara verdik. Fayda gördüklerini söylediler. Mesela kesim sahası olan yerlerde de gidip toplayabilirsiniz. Şimdi kendi arabama biniyorum. 2 tane 3 tane çuval eldivenlerimizi giyiyoruz hanımla birlikte varıyoruz. Kesim sahası olan yerlerden böyle yeşil olarak şu şekil, çok büyük olmayacak. Bu şekil olarak topluyoruz. Getiriyoruz. Burada az önce gördüğünüz gibi güzelce yıkıyoruz. Bir gün önce toplamışsak bu kazanlara koyuyoruz. Kazanlarda sulu, suyun içerisinde kalıyor. Şimdi bir gün suyun içerisinde kalırsa, yani dışarıda kalırsa suyunu çekiyor kozalaklar. Daha az şurup çıkıyor. Şimdi bizler de bunu topladığımız bir gün önce topluyoruz çünkü mecburen. Hava sıcak olduğu için kazanlara koyuyoruz sularla. Onu o şekilde bekliyoruz. Sabah erkenden gelip bu şekilde ateşimizi yakıyoruz. Kazanlarımızı koyuyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Yaklaşık bu şekilde 4 saat falan kaynayacak. 4 saat sonra Su kazanın yarısına kadar falan iniyor. Kaynayan su. Onları şu çuvalda süzüyoruz. Bu leğene aktarıyoruz. Leğende de yine iki kazanda boşalttığımızda sonra bu leğen anca doluyor. Burada çok az bir şey şeker koyuyoruz. Şeker hastalığı olanlar için de sade yapıyoruz. Ama sade fazla dayanmıyor. Dolapta da olsa bir porsuma yapıyor.
Acı bir de galiba.
Çok acı olduğu için içemiyorlar.
Ya oğlum da ilk zamanlar oğlum için şey yapacaktım. İnternetten sipariş verim dedim. Bayan daha elimizde yok dedi, taze dedi. 15 gün sonra kendim tekrar deneyim dedim, oğluma göndereceğim. Denedim, güzel oldu, içtiler. Eşim de içti, kayınvalidem de içti. Oğluma da gönderdim. Faydasını gördüler.
Yani emek bu kadar zor.